Merhabalar değerli arkadaşlar, ben Ahmet Yüksel. Bugün sizlerle bazıları için uzun vadeli yatırımın gözde hissesi, bazıları içinse bir balon diye nitelendirilen SASA'nın analizini yapmaya çalışacağız. Mümkün oldukça objektif yorumlar yapmaya çalışacağım arkadaşlar. Herhangi bir taraf tutmadan, zaten hisseyle de herhangi bir bağım yok. Bu anlamda olumlu ve olumsuz yönleri üzerine biraz konuşmaya, düşünmeye ve analiz yapmaya çalışacağız. Bir çeşit sorgulama yapacağız arkadaşlar. Şimdi daha önceki videolarımızda zaten izlerseniz SASA hakkında faaliyet konularını da incelediğimiz videoyu oradan bulabilirsiniz. Yani geçen çeyreklerde de zaten düzenli olarak SASA Polyester'in analizini yapıyorduk. Orada faaliyet raporlarını zaten inceliyorduk ve bu kapsamda şirketin hangi ürünleri var ve bu ürünlerde üretimin kapasite kullanım oranları nedir gibi sorulara zaten yanıtlar bulmuştuk. Şimdi tabii bunların ardından yani çok fazla faaliyet konuları değişmiyor arkadaşlar. Yani tekrar tekrar faaliyet raporlarını incelemenin gereği yok. Ama tabii yatırım yapmayı düşünüyorsanız veya yatırımcıysanız mutlaka tabii ki faaliyet raporlarını incelemeye özen gösterin. Bu sizin için çok faydalı olacaktır. Biz bugün biraz finansal analizini yapmaya çalışacağız ve kamu aydınlatma platformunda da yeni bir haber var. Onu konuşacağız. Ve sonrasında tabii yatırımların sonucu nereye gider ve tabii bunlar başarılı olursa ne olabilir gibi sorulara da yanıt aramaya çalışacağız arkadaşlar. Şimdi SASA Polyester, SASA koduyla biliyorsunuz Borsa İstanbul'da işlem gören, gerçekten yatırımcısını son dönemlerde hiç üzmeyen bir şirket kıymetli arkadaşlar. Polyester elyaf üretimi yapıyorlar. Aslında bir kimya şirketi. Burada da zaten görebiliriz, kimya ve plastik imalat sektörü üzerine yoğunlaşmış bir şirket olduğunu görüyoruz. Şimdi tabii bu şirketin karlılık yapısına geçmeden önce bugün oldukça önemli olarak yorumlanan bir haberi sizlerle paylaşalım. SASA Polyester Sanayi Anonim Şirketi'nin bugün açıklanan KAP duyurusu ile maddi duran varlık alımı yapıldı değerli arkadaşlar. Buna göre bakın burada demiş ki şirket yönetim kurulumuzun 6 Nisan 2022 tarihli toplantısında Adana Seyhan'da şirketimize ait arazi üzerinde kurulu bulunan üretim faaliyetleri sona erdirilmiş. PET Cips üretim tesisinin tesis, makine ve teçhizatının Indorama Ventures Adana Pet Sanayi AŞ şirketinden 43.975.460 lira 80 kuruş artı KDV bedelli satın alınmasına ve içsel bilginin sermaye piyasası kuruluna işte verilmesine açıkçası KAP'ta yayınlanması üzerine karar verilmiş olduğu söylenmiş. Yine bundan sonrası ihale süreci ve sonucunu burada paylaşmışlar. Hazine ve Maliye Bakanlığı Özelleştirme İdaresi Başkanlığı'nın Adana ili Yumurtalık ilçesi Akyuva, Demirtaş ve Huntulu mahallelerinde yer alan 116 adet parselin toplam işte 4 milyon metrekarelik yüz ölçümlü taşınmazların ve bu taşınmazlar üzerinde bulunan yapıların satış ihalesi sonuçlanmış. Söz konusu taşınmazlar da şirkete satılmış arkadaşlar. Bu da Cumhurbaşkanlığı kararı ile onaylanmış olduğunu görebiliyorsunuz. Önemli bir haber. Aslında zaten daha önceki videolarda da göreceksiniz. Orada yatırımları biraz konuşmuştuk. Bunların ciroya olan katkılarını da konuşmuştuk. Dolayısıyla gelecek vaat ettiğini düşünüyor tabii ki yatırımcılar. Şimdi arkadaşlar bakın, Satışlar gerçekten de hem çeyreksel hem de yıllık olarak düzenli bir artış içerisinde. Bu tip şirketlerde, yani hızlı büyüyen şirketlerde zaten net kâra çok fazla odaklanılmaması gerektiğini sıklıkla söylemiştik. Ama yine de son çeyrekte güzel bir kar olduğunu görebiliyoruz. Net kar olduğunu görebiliyoruz. Şimdi satışlar 7.1 milyar TL civarında gelmiş olduğunu görüyoruz. Geçen yıl bakın 2,5 milyarmış. Ciddi bir büyümeye konu olmuş. Yine FAVÖK'te 2 milyar TL. Geçen sene 530 milyon TL'ymiş. Yine istikrarlı bir büyüme var. Yine net karda da ciddi bir büyümenin olduğunu görebiliyoruz. Kaynak dağılımı çok problemli değil. Yani şirketin aslında öz sermaye yapısında bir problem yok gibi aşırı derecede. Tabii yine borçluluk analizi yapmaya çalışacağız ama kaldıraç oranı tabii ki bir miktar fazla. Yani olabildiğince bunun aşağılara inmesi gerekiyor. Ama muhtemelen videonun yorumlar kısmında da yatırımcılar belirtecektirler. Bu şirket yoğun yatırım yapıyor. Dolayısıyla borçları fazla olabilir. Uzun vadede bunu toparlayacak diyebilirler. Yani bu tabii ki doğru sayılabilir. Neden olmasın? Şirketler sonuçta borçlarla yatırım yapabilirler. Marjlarda da herhangi bir ciddi değişim yok. Gayet iyi gidiyormuş. Öz kaynak karlılığı %61. Yani şu anda herhangi bir problem yok karlılık açısından. Şimdi tabii bu şirketin olumlu yönleri, yani olumsuz yönlerine de birazdan değinmeye çalışacağız. Yine gelir tablosuna şöyle bir bakalım. Ekstrem gelir nereden gelmiş? Brüt kar 2.2 milyar. Buradan ekstrem bir gelir yok. Faaliyet karına bakalım 1.6 milyar. Burada da herhangi bir şey yok. Bakın finansal gider gitmiş ciddi biçimde. Bu şirketin finansal borcu zaten olduğu anlamına gelir. Birazdan bakacağız. Sürdürülen faaliyet vergi öncesi kar 820 milyon. Bakın vergi ertelemesi olmuş. Bu da yine bir teşvikten yararlandığı içindir büyük ihtimalle. 1,5 milyarlık buradan gelmiş. Dönem karı 2.3 milyar. Yani aslında şirketin vergi öncesi karı 820 milyon. Biraz buna odaklanmak gerekiyor. Geçen çeyrek zararmış olabilir. Şirket zaten hızlı büyüme yolunda. Umarım bunu karlılığa çevirmeyi başarabilirler. Kaldıraç oranına şöyle bir bakalım. Bakın finansal borç oranı ciddi şekilde yüksek. Yani %54'lük bir finansal borç oranı var. Bu da tabii çok yüksek finansal gider yazılmasına sebep oluyor. Zaten demin de gelir tablosunda gördük. Kaldıraç oranı da bakın ciddi şekilde yükseldi. Özellikle şurada diğer kalemler bölümünde bakın net borcun artışına bakalım. Bakın net borç 2017 yıllarında 465 milyonken şu anda 12.9 milyarlara kadar çıkmış. Yani dediğim gibi ciddi bir borçlanma var. Buna yapacak fazla bir şey yok. Şirket çok agresif yatırımlar yapıyor. Dolayısıyla bu konuda borçlanıyor. Büyüme şirketi olduğunu gerçekten söyleyebiliriz. Şimdi tabii şirketin gelir tablosu açısından herhangi bir problemi yok arkadaşlar. Yani hem satışlar hem FAVÖK anlamında hem de net kar daha tam oluşmaya başlamadı. Yani bu net kar büyük oranda vergi ertelemesinden doğuyor. Ama dediğim gibi operasyonel tarafta büyümenin olduğu zaten açık ve net. Bakın zaten diğer kalemler bölümünde FAVÖK gelişimine şöyle bir bakalım. Bakın görüyor musunuz? Çok istikrarlı bir büyümenin olduğunu görebiliyorsunuz. Yine faaliyet karında da böyle bir büyüme var. Satışlar zaten muntazam şekilde büyüyor. Şimdi genelde bu tip şirketlerde, yani agresif olarak büyüyen şirketlerde fiyatlamada önden gider arkadaşlar. Şimdi 5 yıl öncesine baktığımız zaman tabii birçok insan şöyle konuşuyordu.
Bu şirket geleceği fiyatlıyor. Dolayısıyla pahalı fiyatlanıyor olabilir. Tabii ki bu analiz doğru. Biz de zaten dönem dönem bunları yapıyoruz. Şimdi de aynı şey söyleniyor. Yani pahalı olduğu yorumlar zaten çok yoğun. Twitter'da da özellikle sosyal mecralarda görebiliyorsunuz. Bu şirketin pahalı olduğu yönünde çok fazla fikir beyan ediliyor. Yine tabii Sasa'ya yatırım yapan kişiler geleceğin fiyatlandığını söylüyorlar. Şimdi bu konuyu biraz inceleyelim. Bakın FK bence çok etkili bir yöntem değil en azından şu aşamada. Ama birazdan zaten üzerinde dururuz. Biz bugün FD FAVÖK üzerinden gitmeye çalışalım. FD FAVÖK 23 arkadaşlar. Şimdi şu soruyu sorabiliriz. Yani bir şirketin ortalama olarak yatırımlarını tamamladıktan sonra artık büyümesi enflasyon civarına yaklaştığı zaman FD FAVÖK'ü kaç olması lazım? Genelde Türkiye'de 6-7 civarında olduğu zaman değerinde diyebiliyoruz. Hadi üst sınırdan 7 diyelim. Şimdi FD FAVÖK'ün 7 olması için ihtiyacımız olan FAVÖK miktarına şöyle bir bakalım. Buradan hesap makinesini açtık arkadaşlar. Önce FD'yi hesaplayacağız. Firma değeri piyasa değeriyle bakın 98 milyar 336 milyon artı 12.965, yani 12 milyar 965'lik net borcu eklediğimiz zaman şirketin firma değeri 111 milyar TL arkadaşlar. Gerçekten devasa bir şirket. Şimdi ne dedik? FD FAVÖK'ün genelde 7-8 civarında olması gerekir. Hatta 6'lar bile makuldür. Şimdi 7 dersek eğer bunu 7'ye böldüğümüz zaman ihtiyacımız olan FAVÖK miktarına ulaşırız. Yani 15 milyar 900 milyon TL. Yıllık olarak şirketin bu FAVÖK miktarına ulaşması gerekiyor. Eğer bu piyasa değerinin, bu firma değerinin doğru olabilmesi için. Şimdi 15.9. Bunu da 4'e bölelim arkadaşlar. 3.9 yapar. Yani biz yuvarlamış olalım yukarı doğru. 4 milyar TL'lik şirketin FAVÖK üretiyor olması gerekir. Bakın en son 2 milyar TL üretmiş. Şimdi biz kendimize şu soruyu soracağız. Bu şirketin FAVÖK'ü önümüzdeki dönemlerde yani 5 yıl içerisinde çeyreklik 4 milyar TL'ye ulaşır mı? Ve bu istikrarlı hale gelebilir mi? Şimdi şu cevabı veriyorsanız evet kesinlikle gelecek ve daha fazla da olacak diyorsanız bu seviyelerin hala ucuz olduğunu düşünüyor olabilirsiniz. Ama diyorsanız ki 4 milyara ulaşması zor veya sürdürülebilir değil ki eğer bunu düşünüyorsanız yatırımların çok başarılı olmayacağı kanaatindesinizdir. Bu da bir olasılık olabilir tabii ki. O zaman da şirketin pahalı olduğu anlamına gelir. Yani burada aslında insanların ayrıştığı nokta yatırımların başarılı olup olmayacağı. Şimdi her yatırım başarılı olacak diye bir şey yok arkadaşlar. Tabii Twitter'da ve tabii Türkiye'de daha çok insanlar bir şirket yatırım yapıyorsa o her halükarda iyidir gibi yorumlanıyor. Ama her yatırım başarılı olacak diye bir şey yok arkadaşlar. Sonuçta biz de borsada bakın yatırım yapıyoruz ama her zaman doğru olmayabiliyor. Başarılı yatırımlar yapamıyoruz. Aynen şirketler de böyle. Her şirket yatırım sonucunda büyüyecek diye bir kaide yok. Ama Sasa bugüne kadar başarılı yatırımlar yapmış, satışlarını istikrarlı biçimde artırabilmiş. Yani aslında bu bize şunu gösteriyor olabilir. En azından ileride de yatırımları başarılı olabilir. Tabii ki kesin değil ama eğer olursa ki bunun olması için en azından FAVÖK'ünün 4 milyarlara kadar çıkması gerekiyor. Şimdi FK'ya bakalım. Mesela FK üzerinden biraz ilerleyecek olursak şirketin 98 milyarlık, hadi buna düz hesap yapalım, 100 milyarlık bir piyasa değeri var. Türkiye'de genelde bu FK 10 olursa değerinde gibi bir algı oluşuyor. Biz bunu doğru kabul edersek şirketin 10 milyar TL'lik bir kar üretiyor olması lazım. Net kar üretiyor olması lazım değerli arkadaşlar. Bunu da 4'e bölersek 2,5'lara kadar aslında ulaşması lazım. Yani aslında biz istikrarlı olarak Sasa'da çeyreklik 2,5 milyar TL'lik bir net kar arıyoruz. Şimdi şu anda 2,3 milyar ama bu tabii ki vergi ertelemesinden kaynaklanmış. Yani bunu aslında vergi öncesi kar şeklinde düşünürsek 2,5 milyarlık vergi ödendikten sonraki miktar. Buna biz %20 ekleyelim arkadaşlar. Yani biz vergi öncesi 3 milyar TL karla ulaşmamız gerekiyor değerli arkadaşlar. Şimdi gelir tablosuna şöyle bir bakalım. Bakın vergi öncesi karı şu anda 820 milyon. Geriye doğru baktığımız zaman 335 milyon, 260 milyon. Bakın şu kısmın çeyreklik olarak en az 3 milyar TL'lere ulaşması lazım ki şu an şirketin bulunduğu seviye doğru olsun arkadaşlar. Eğer daha fazla olursa, yani bu 3 milyar TL vergi öncesi kar 4 milyara 5 milyara ulaşırsa bugün bulunduğumuz seviyeler hala ucuz olur. Bu işte bizim geleceğe yönelik beklentimize göre aşırı miktarda değişiyor. Kendi yorumumu yapacak olursam, yani genelde bu tip videolarda kendi yorumumdan kaçınmaya çalışıyorum. Bunun sebebi çünkü gerçekten Sasa tarafında çok ciddi bir kutuplaşma söz konusu. Yani bazı insanlar çok iyi bir şirketle muhatap olduğumuzu ve her zaman büyümeye konu olacağını söylerken diğer taraf bu yatırımların bahsedildiği kadar da başarılı olmayacağını ve bu bir balon olduğunu söylüyorlar. Dolayısıyla şuna söyleyecek olursam, yani bugüne kadar yatırımları başarılı olmuş. Bundan sonra da olabilir ama gerçekten hedefin çok yüksek olduğunu belirtmek isterim. Yani zaten rakamları da verdik. Aşağı yukarı 3 milyarlık bir vergi öncesi karın üretiliyor olması lazım ki 98-100 milyar TL'lik piyasa değeri doğru olsun kıymetli arkadaşlar. Zaten grafiğe de şöyle bir bakacak olursak, bakın burada şu an 43 lira fiyat seviyelerinde. Geçen seneye baktığımız zaman bakın şuralarda 17'lerdeydi. Yani aslında %157 civarında bir büyüme olmuş. Yani dediğim gibi çok hızlı büyüyen bir şirket. Umarım yani yatırımları da başarılı olur. Hem Türkiye için de zaten bu iyi bir atılım olur. Yatırımcılar da başarılı olacaktır umuyorum. Benim yorumlarım genel olarak bu şekildeydi. Sasa hakkında ucuz mu pahalı mı? Aslında bu soruya da bir miktar yanıt aramış olduk. Beklentiye göre çok değişeceğini, eğer ucuz veya değerinde sayılabilmesi için ihtiyacımız olan FAVÖK ve net kar seviyelerini de tespit etmiş olduk. Genel olarak videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Sağlıklı günler dilerim. Bol kazançlar dilerim.